Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Birinci dönem, birinci yazılı yarı final maçlarıyla karşınızdayız. Yanımızda Bağcılar Başarı Merkezi'nden Zeynep hocamız var. Dersimiz Türkçe. Zeynep hocamız sizler için tam işlediğimiz konulara yönelik 5 tane soru hazırladı. Sınavda karşınıza çıkabilecek sorular bunlar. Bu 5 tanesini çözeceğiz şimdiden. Sonra final karşılaşması için yeni konularla devam edeceğiz. Bir sonraki final karşılaşmasında da 10 tane soru olacak karşınızda. Hazırsanız başlayalım hocam.
Başlayalım hocam. Şimdi bize sorularda ne gelebilir? Bize öğretmenlerimiz ne sorabilir?
Hı hı.
Bakalım aşağıda anlamları verilmiş kelimeleri yukarıdaki parçadan hareketle yazınız. Bulalım. Neden? Çünkü biz bir sözcükte anlam işledik. Gerçek anlam, mecaz anlam. Kelimeleri de bilmemizi isteyecekler bizden. O zaman aşağıda anlamları verilmiş. Kan bağıyla birbirine olan kimse. Aklıma bir şey geldi hocam. Sizin geldi mi?
Akraba.
Akraba. Bakalım var mı? Teknolojinin yaptığı en büyük iş haberleşmeyi değiştirmek oldu. Uzaktaki akrabam. O zaman bundan bahsetmiş. Tamam. Akrabayı buldum. Yazdım. Bir şey haber vermek, sormak için birine çoğunlukla posta yoluyla gönderilen zarfa konulmuş yazılı kağıt. Yine geldi aklıma hocam.
Mektup.
Bakalım kullanılmış mı?
Kullanılmış.
Şurada, şurada var. Tamam. Bunu da yazdım. Konuşmaları ileten ve yansıtan düzenek. Aa, ne olabilir?
Telefon.
Kesinlikle. Şurada vardı. Telefonu da yazalım.
İlk yazılı sorumuz bu. Bu arada sorular MEB'in örnek sorularının benzerleri arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Evet. Geçelim. Atasözü ve deyimler gördük hocam. Bol bol atasözü ve deyim işlemiştik.
Hı hı.
O zaman açıklamalarını içeren cümleler kurunuz dedim. Şimdi ağzı açık kalmak.
Hı.
Öğretmenimiz bizden birebir aynılarını ağzı açık kalmak TDK'deki tam karşılığını istemeyecek. Ya bizden onu içeren cümle isteyecek, anlamını içeren yahut da biraz daha benzerini hani açıklayın diyebilir.
Hı hı.
O zaman ağzı açık kalmak hakkında nasıl bir cümle kurabiliriz?
Hayretten ağzı açık kaldı.
Hı?
Hayret etmek.
Evet, hayret etmek, şaşırmak. Ahmet çok şaşırdı desem o zaman ne olacak?
Hı hı. Hı hı.
Açıklamasıyla beraber bir cümle kullanmış oldum.
Hı hı.
Şaşırdı. Şaşırdı. İçine kurt düşmek. Biz bunu görmüştük.
Bir konu hakkında endişelenmek, korkmak, tedirgin olmak.
Evet. Ahmet çok endişelendi. İşte Ahmet bu konuda endişelendi dersem artık endişe benim neyim olacak?
Hı hı.
İçine kurt düşme deyimimin açıklaması olacak.
Hı hı.
Kulak vermek. Ne yaparsam kulak veririm.
Dinlersem.
Hı hı. O zaman ne diyelim? Öğretmenini.
Dikkatle dinledi.
Evet.
Kulak vermek zaten biraz daha dikkatle dinlemek. Yani standart bir dinleme değil de
Dikkatli. Evet. Bunu da yazdık. Ayağını yorganına göre uzat. Ne olabilir acaba ayağını yorganına göre uzat?
ayağını yorganına göre uzat. Yani bir şey sana çok lüks alıyorsa bunu satın alma.
Kesinlikle.
Paranı harcama.
Hı hı.
Çünkü yorganın kısa kalırsa ayakların üşür demek istiyor.
Evet. Maddiyatını kendine göre ayarla.
Ayarla. Evet, burada cümle olarak nasıl yapabiliriz?
Evet.
Yeterli parası olmadığı için Bir küçük boy olanı aldı mesela.
Evet, o olabilir. İşte tutumlu biriydi diyebiliriz. Tutumluluk neden nedir? Yani daha çok ayağını yorgana göre uzatmaktır. Çok fazla israf etmemektir.
Hı hı. Evet.
Geçiyorum.
Bunları biz söylüyoruz ama sizler yazabilirsiniz. Burada vaktinizi çok almayalım.
Evet, terzi kendi söküğünü dikemez. Hocam.
Aslında söylenti olarak herkes anlıyor. Şey olarak baktığımızda kendi söküğünüzü üzerinize dikemezsiniz. İnsanın kendisine çok faydası olmaz demek istiyor burada.
Kesinlikle, kesinlikle. Ne diyebiliriz mesela? Ahmet çok çalışkan bir öğrenci olsa da ailesine gerekli yardım yapamıyordu.
Ya da şöyle diyebiliriz. Ahmet Bey çok iyi bir dişçi olmasına rağmen kendi dişine,
Ne diyebiliriz? Yapamayız.
kendi dolgusunu bir başkasına yaptırdı diyebiliriz.
Kesinlikle. Dost kara günde belli olur.
Evet, şimdi iyi günlerde herkes sizin dostunuz. Elinizde kocaman bir top varsa sokağa çıkan herkes sizi çok sever.
Kesinlikle.
Ama topunuz yoksa ya da top alacak paranız yoksa, arkadaşlarınızla beraber katılamıyorsanız, birisi size arka çıkıyorsa işte o zaman dersiniz ki ha bu benim kara gün dostum, o zaman belli oluyor.
Kesinlikle.
Mesela nedir bu? İflas etmesine rağmen en yakın arkadaşı ona destek çıktı.
Kesinlikle. Çok güzel bir örnek oldu.
İflas etti ama yakın bir arkadaşı ona destek çıktı.
Onu bırakmadı.
Dedi ki sen bu parayı al, kendini bir toparla, sonra geri ödersin, önemli değil dedi diyebiliriz.
Evet. Evet. Teşekkürler hocam açıklamalarınız için.
Rica ederim.
Geçelim. Bakalım soru bizden ne istiyormuş? Yukarıdaki metinde geçen ikileme ve pekiştirmeleri bulunuz. İkileme neydi hocam? Bir kelimenin aynı şekilde tekrar etmesi.
Hı hı.
Yahut işte birisi saçma, birisi anlamlı, biri anlamsız.
Zıt anlamı. Hı hı.
Evet. Onlar vardı. Pekiştirmeler neydi? Hatırlıyor musunuz?
Çarçabuk geldi mesela.
Yani bir kelimenin ilk hecesini alıyorum. İlk ünlüsüne kadar alıyorum. P, M, R, S seslerini getiriyordum.
Hı hı.
Bakalım. İkileme bulalım, pekiştirme bulalım.
Yavaş yavaş.
Bir tane bulduk. Bu bir nedir?
Bomboş. Bu pekiştirme.
Şu bir ikileme, bu bir pekiştirme.
Pekiştirme.
Bakalım, itiraf etmeliyim ki burada bir ne var?
Abur cubur. İkileme var.
2.
İkisi de anlamsız kelimeler ama önemli değil.
Evet, burada aynı kelimenin tekrarı.
Hı. Darmadağın olmuş bir odada kaybolmayı planlıyordum ancak gösterilen e-postanın ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyordum.
Bakıyorum.
Tek ihtiyacımız tertemiz bir pekiştirme ve pırıl pırıl bir odaydı ikileme.
Burada ne vardı? Pekiştirme. O zaman burada da ikileme buldum.
Evet, güzel. Bir 10 puan da buradan kaptık. Tabii bunlar 5 sorumuz olduğu için elimizde 20 puan değerinde.
Evet. Yukarıdaki metne uygun konu başlığı bulmamız lazım. Başlığı nasıl buluyorduk hocam?
Ana fikri buluyoruz ilk önce, sonra buna en uygun gelecek başlık nedir?
Evet. Yani yapmam gereken tamamını okumak.
Peki metnin konusunu ve ana fikri. Kaplumbağalar vücutlarını düşmanlardan koruyan sert ve kemiksi bir kabuğa sahip olan sürüngenlerdir. Kaplumbağalar çok özeldir çünkü sırt omurları ve kaburgaları dıştaki bir koruyucu kabukla birleşmiştir. Dünyadaki tüm kaplumbağalar yaşadıkları yere göre kara, tatlı su ve deniz kaplumbağaları olmak üzere 3 gruba ayrılır.
Bütün kaplumbağa türleri tıpkı kara, tatlı su ve deniz pardon.
Evet.
Bütün kaplumbağa türleri tıpkı kuş türleri gibi karaya çıkarak kabuklu yumurtalar bırakır ve bu şekilde çoğalırlar. Kaplumbağaların dişleri yoktur. Bunun yerine yiyecekleri kesip parçalamak için çok güçlü ve keskin çene yapılarını kullanırlar. Çoğu kaplumbağa çok yavaş çalışan vücut sistemleri sayesinde 100 yıla kadar yaşayabilen uzun ömürlü hayvanlardır. Peki
Başlık olarak ne koyalım hocam? Bir kaplumbağa diyelim.
kaplumbağa nedir?
Kaplumbağa ve kaplumbağa nedir mi? Kaplumbağa ve yaşamı diyebiliriz.
Kaplumbağaların özellikleri diyebiliriz.
Evet, kaplumbağaların özellikleri diyebiliriz. Burada biz artık bu başlığı verdiğimizde sizler parçayı okumadan şunu çıkartabilir misiniz?
Hı hı.
Ha, bana kaplumbağaların özellikleri, genel özellikleri anlatılacak diyecek.
Kesinlikle.
O zaman başlık böyle olmalı.
Hı hı.
Metnin konusu nedir peki hocam?
Kaplumbağaların genel olarak dünya üzerindeki dağılımları, ne türleri var? Yani kaplumbağalar hakkında ansiklopedik bilgi vermiş aslında.
Evet, nesnel bilgiler. Konum kaplumbağa diyebilirsiniz arkadaşlar.
Hı hı.
Tek kaplumbağa yazamam peki.
<laughs> Bu arada orada bizim yüzlerimiz var.
Kaplumbağa.
Kenara çekilelim. <laughs> Şuraya yazmamız lazım. Buraya yüzümüz geliyor hocam bizim. Çam şey yapmıyor. Ama sorun değil.
Aa, tamam.
Konu kaplumbağa.
Kendinize yazın.
Benim buraya yazıyormuş.
Ana fikir. <laughs> Ana fikri yazınız.
Ana fikir bence kaplumbağaların hakkında genel bilgi vermek.
Kesinlikle.
Yani duygusal bir ana fikir yok.
Yazarın amacı.
Burada daha çok ansiklopedik ya da akademik bir bilgi gibi diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Kaplumbağalar hakkında genel geçer bilgiler vermek diyebiliriz.
Zaten ana fikir bizim şey değil miydi? Yazar bize ne öğütlüyor, ne mesaj vermek istiyor?
Evet.
Buradaki yazarın amacı ne? Bana kaplumbağaları tanıtmak değil mi?
Evet.
O zaman ben burada ana fikir için yine kaplumbağaların genel özellikleri diyebilirim. Teşekkür ediyoruz.
Peki, rica ederim. Ve son soru.
Sonlarımıza gelelim. Burada ne varmış? Aşağıdaki cümleleri büyük harflerin kullanımına dikkat ederek, büyük harflere dikkat edeceğim. Noktalama işaretlerine uygun yerleri koyarak yeniden yazınız demiş.
Oo, <laughs> o kadar çok var ki. Buyurun.
Hadi başlayalım hocam. Ayşe ile ne yapmam lazım?
A büyük, kesme işareti.
Ayşe ile. Neden? Özel isim. Neden cümleye başlıyorum? Bir, cümleye başladığım için A'sı büyük. Özel isimlere gelen eklerde kesme işaretiyle ayrılır.
Özel bir gün belirttiği için A ve S büyük olacak.
Evet. Ağustos. Günü neden büyük yazmadım hocam peki?
Salı günü, çarşamba günü, perşembe günü derken sadece gün özeldir. Günü kelimesi özel değildir.
Aynen öyle. Cins isimdir. Bunu küçük yazmaya devam ediyorum.
Hı hı. Galata Kulesi büyük harflerle
G'si de büyük, K'si de büyük. Neden?
ve kesme işareti. Çünkü Galata Kulesi özel bir terim.
Evet.
Bir sürü Galata Kulesi olsaydı mesela ne gibi? Aklıma gelmiyor şu anda.
Hocam.
Su Kulesi deseydik K küçük olurdu ama Galata Kulesi özel.
Evet, özel biricik, spesifik bir şeyden bahsediyorum. O zaman Galata Kulesi büyük yazılacak.
Hı hı.
Sonuna da noktayı koydum. Bitti benim için.
Evet. Fırtınadan dolayı F büyük olacak sadece.
Yazıyorum. Çünkü cümleye başlarken F'sini büyük yazarım. Fırtınadan
Dolayı.
Dolayı da bir şey yok.
Marmara büyük yazılacak. Denizinde küçük.
Neden?
Marmara özel isim.
Ama denizde Marmara Denizi'nden bahsetmiyor muyum?
D de mi büyük orada?
D'de büyük. Deniz, göl, plato, ova bunlar da.
Ha, ben onu küçük sandım. Tamam. Coğrafi yerler büyük harfle.
Evet.
Tamam.
Özel isimle beraber kullanıldığında.
Hı hı.
Denize. Marmara Denizi'nden bahsettim. Özel isimde, denizinde ulaşım
Bir süreliğine durdu.
durduruldu. Sonra da nokta koyacağız.
Nokta. Tamam, yazmamıza gerek yok.
Tamam, şuraya nokta koyuyoruz arkadaşlar.
Bir süreliğine durduruldu nokta.
Tamam.
Mehmet'in evi. Mehmet'in evi. Yunus Emre. Değil mi?
Evet.
Mahallesindeydim. H büyüktü.
Hocam mahallesinde miydi? Şimdi
Ha, Yunus Emre Mahallesi dersem M büyük.
M büyük.
Ama Yunus Emre Mahallesi'nde miydi diyorum. Bu sefer normal bir soru olarak mı geliyor?
Hayır, yine mahalle Yunus Emre Mahallesi. Şu D'yi ayrı mı yazacağım, bitişik mi yazacağım?
Ha, bunu bitişik yazacağım. Midi'ye ayıracağım.
Evet.
Ama burada da kesme işareti de kullanacağım.
Evet. Çok güzel. Yani doğru yazmışsınız.
Doğru gidiyormuşum. <laughs> Mahallesinde
Hocam siz bildiniz. Ben bir şey demedim ki. <laughs>
miydi? Şöyle yüzümüze gelmesin diye yuvarlıyorum. Doğru oldu değil mi?
Yani soru işareti. Evet, soru işareti de koyduk.
Harika. Mehmet'in evi Yunus Emre mahallesinde miydi? Tamam, buradaki M büyük, bir hata yok. Hocam ağzınıza sağlık. Sevgili arkadaşlar, final karşılaşmasında görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.